Balıkesir Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı'nın 2011 yılı Bahar Şenliği kapsamında düzenlenen kum voleybolu, sokak basketbolu, tenis ve satranç turnuvaları Necati Bey Eğitim Fakültesi Spor Tesislerinde devam ediyor. YDS Eğitim Kurumu'nun ana sponsorluğunda yapılan bahar şenliklerine bu yıl kum voleybolunda 20 takım ve sokak basketbolunda 24 takım katıldı. YDS Eğitim Kurumu sahipleri Yücel Yılmaz ve Serdar Süsler, Bahar Şenliği'ne geçen yıl olduğu gibi bu yılda ana sponsor olduklarını, 3 gün sürecek etkinliklere öğrencilerin ilgisinin yoğun olduğunu söylediler.
Öğrencilerimizin bu havaya rağmen katılımları bu tür etkinliklere sponsor olmamızın gerekliliğini bize bir daha hatırlattı. Geçen sene de sponsor olmuştuk. Sağlık Kültür Daire Başkanlığı ile beraber düzenlemiş olduğumuz bu etkinlik öğrencilerimizin yoğun eğitim döneminde aynı zamanda fiziksel enerjilerini de atacağı imkanları sunmakta. Biz İngilizce eğitiminin yanı sıra öğrencilerimizin, üniversite öğrencilerimizin bu tür etkinliklere katılmasını çok önemsiyoruz. Hem arkadaşlıklarının gelişmesi hem de bireysel olarak kendilerini geliştirmeleri açısından çok önemli olduğunu istiyorum. Ben Burak Bey'e çok teşekkür ediyorum. Organizasyonumuzu grubumuz adına tamamen kendisi düzenlemiştir.
Balıkesir Üniversitesi Sağlık, Spor, Kültür Daire Başkanlığı ile koordineli olarak düzenlediğimiz bu turnuvada katılan bütün öğrencilerimize ve üniversite personeline teşekkürlerimizi sunuyoruz.
YDS Eğitim Grubu katkılarından dolayı Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Mehmet Sarıoğlu, Spor Şube Müdürü Aytekin Durmaz, Kültür Müdürü Yahya Akduman'a plaket sundu. Rektör Profesör Doktor Mahir Alkan'ın basket atarak renk kattığı karşılaşmalara katılan antrenör Akın Çoban ve öğrenciler de Bahar Şenliği ile ilgili şunları söyledi.
YDS'nin üniversitemizdeki bu spor etkinliklerine destek vermesini takdir ediyoruz, takdirle karşılıyoruz.
Ve desteklerin devamını diliyorum inşallah. Teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz adına teşekkür ediyorum.
Bütün bölümlerden aşağı yukarı birçok öğrenci turnuvaya destek verdi ve katıldılar. Voleybol branşında 20 takım, basketbol branşında 24 takım, futbol branşında ise 30 takım turnuvaya katıldı.
Turnuvaların düzenlenmesinde ve bayanların bu basketbol turnuvasına katılmasından çok mutluyuz.
Efendim, YDS'nin verdiği sponsorluk desteğini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bahar şenliklerimizde YDS bize katkı sunduğu için teşekkür ediyorum.
Ya YDS'nin desteğini arkamızda hissetmekten çok mutluyuz. Biz daha öncelerde yapıyorduk aynı beach voleybolu ama sponsorumuz yoktu. Pek bu kadar zevkli geçmiyordu. Bu sene YDS destek verdiği için çok teşekkür ediyoruz. Ve şu an yarı final maçına çıkacağız. Çok heyecanlıyım. YDS'nin desteğini arkamda hissediyorum ve inşallah kazanacağız maçı da.
İbrahim Karaduman.
Gibi vurdum bu son geceler senden sonra.
Sayfasında.